Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak airdroplara ve whitelistlere öncelik tanıyoruz sevgili dostlar. YouTube kanalımızda düzenli olarak çekilişler yapıyoruz. Bu haftanın çekilişi şu arkadaşlar: hafta başı piyasalar tedirgin, ne yapmak lazım adlı video. Videoya beğeneceksiniz, altına bir tane yorum bırakacaksınız sevgili dostlar. Ne yapacaksınız? Çekilişe katılacaksınız. Önümüzdeki pazartesi saat akşam 9'da canlı yayınımız var. Canlı yayında canlı bir şekilde kazananları açıklayacağız. Yine düzenli bir şekilde airdropları paylaşıyoruz. Bu airdroplara form dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevleri yapıyorsunuz. Çekilişe katılıp kazanma ihtimaliniz oluyor. Yine whitelistlerde ne var arkadaşlar? Listelenen fiyatlarından daha ucuza alma şansınız var. Tüm paylaşımları Telegram adresimizde düzenli olarak yapıyoruz. Para Havadis adlı bir Telegram adresimiz var. Buradan takip edebilirsiniz. Analizleri ise Para Havadis adlı Twitter adresimizde düzenli bir şekilde paylaşıyoruz. Bu Twitter adresimizde takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Tabi gerek çekilişler, gerek airdroplar ve gerek whitelistleri kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Bildirimleri açarken de tümü seçeneğini işaretlemeniz lazım. Bazı fırsatlar saatlik geliyor, bazı fırsatlar günlük geliyor. O yüzden kaçırmamanız için bildirimleri açmanız lazım sevgili dostlar. Evet, projeyi anlatacağım sevgili dostlar. Proje Amour+Sauvage adlı bir NFT projesi. Bu NFT projesinin bir airdrop var arkadaşlar. Yeni bir proje. Bir içecek üreten firma. Onunla ilgili kendi koleksiyonu, NFT koleksiyonu oluşturacak sevgili dostlar. Şöyle roadmap'ına falan baktığınızda projenin detaylarını görebilirsiniz. Detaylarını incelemek isterseniz web sitesinden bakabilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi görevler basit zaten. 25 tane kişiye bir tane NFT verecekler. Ortalama 0.3 Ethereum değerindeymiş. 20 kişiye de referans ödülü verecekler. Hemen şimdi şuradan giriş yapacağız. Ne yapacağız? Bir MetaMask cüzdanına ihtiyacımız var. <clears throat> Şöyle MetaMask'ımızı açalım.
MetaMask'ınız yoksa birazdan göstereceğim. MetaMask cüzdan nasıl, video linkini göstereceğim size. MetaMask cüzdan nasıl kurulur, nasıl böyle Chrome eklenti yaparsınız. Şöyle bizim YouTube kanalımızda MetaMask videomuz var arkadaşlar. Linkini bırakacağım, oradan izleyebilirsiniz detaylarını. Follow diyeceğiz. Evet, follow diyoruz. Continue diyoruz. Tweet'i tweet yapmamızı istiyor. Yani şöyle tweet'i tweet yapıyoruz. Continue diyoruz arkadaşlar. Evet, görev bu kadar. Şimdi kazananları 25 saat sonra şuradaki saate bakarsınız. Şöyle Amour'un Twitter adresinden duyuru şeklinde açıklayacaklar sevgili dostlar. Size özel mesaj atıp kazandınız diyenler varsa ne yapın? Onlara inanmayın sevgili dostlar. Onlar sahtekar, dolandırıcıdır. Mutlaka ne yapıyorsunuz? Çekilişlerin duyurularını takip ediyorsunuz. Dediğim gibi özel mesaj atıp da kazanan denilenler varsa onlar sahtekardır. Paranızı yalandan yere kaybetmeyin. Gün içinde 4-5 tane video paylaşmaya devam edeceğim. Bizi takipte kalın. Videoyu beğenip nokta daha olsa yorum yapmayı unutmayın sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek